Evet, şimdi İstanbul Fuar Merkezi'nde 2025 Prohunt'ta Huğlu standındayız. Şimdi Huğlu'nun yeni çıkardığı ürünler de burada. Şöyle yavaş yavaş inceleyelim. Bu Huğlu'nun yeni çıkardığı Ovis Gen 2 modeli. Birazdan onu yakından inceleyeceğim. Şimdi bırak kalabalık biraz. Huğlu Atrox'un Trail modeli, pompalı, yaylı olan model. Yine Ovis'in G2 Long geliştirilmiş ikinci versiyonunun uzun namlulusu ve taktik dipçiklisi. Şöyle namlusu 66 santim. Netleştirebilirsek eğer, evet. Onlar da özellikleri. Bu da Mohaç diye yazıyor. Mohak. Bu bizim Mohaç Muharebesi'nin yıl dönümüne özel üretilmiş. Selçuk Ustam da burada. O da çifte ve pozeleri kurcalıyor. Ustam merhabalar, nasılsın, ne yapıyorsun?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Vereyim sana da bir mikrofon.
Olur.
Takalım mı şöyle? Sen istersen çiftenden, pozenden ufak ufak bir bahset. Ya da şimdi elinle de alabilirsin, yaparız. Onu sen takabilirsin. Evet, şimdi Selçuk Ustam Huğlu'nun
Yurt içi satış sorumlusu.
Yurt içi satış sorumlusu. Takamadık mı o mikrofonu? Ben takayım istersen, dur. Şöyle ne tarafındaydı? Heh. Tamam abi. Heh. Şimdi Selçuk Ustam, siz çifte de pozede zaten piyasanın en iyilerinden birisiniz.
Evet.
Veyron'da, Renova'da ve Atrox'ta hem pompalı hem gazlı hem de kinetik sistemde yolunuza devam ediyorsunuz.
Evet.
Var mı yeni bir gelişme, yeni bir tüfek?
Şu anda Renault Selçuk modelimiz var. Geçen yılda çıkarmış olduğumuz.
Evet.
El gravürü olmayıp lazer asit nakışla işlediğimiz bir modelimiz. Selçuklu motifini işledik. Süperpoze çifte grubunda el gravürü olan bir modelimizi yarı otomatik grubunda da sergilemiş bulunmaktayız.
Elinize sağlık. Şimdi bunlar Ventus modelleri mi? Şöyle Ventus, Eagle.
Ventus SGR9, standart Ventus, Eagle modelimiz, standart süperpozemiz, ejektörsüz olan Hawk modelimiz.
O enjektörsüz ama selektörü var.
Tek tetik, Selektör var. Tek tetik, selektörlü, ejektörsüz modelimiz.
Şu da klasik SGR9'da şu. Evet. Bir de şu sizin 47 çifte var ya, bana hediye etmediğin bir türlü.
<laughs>
Seni vurmayı düşündüğüm çiftemiz. Herkes gelen onun başında akşamlıyor tabii ki, değil mi usta?
51 santim horozlu modelimiz.
Evet.
Kısa olduğu için Türkiye'de satış yasak mı?
Serbest. 47 santim altı uygun değil yurt içinde. 51 santim uygun.
Tamam. Şunun kasadaki işlemelerini görüyoruz arkadaşlar. Bu ne? 200 AC GR5.
Evet, ejektörsüz.
200A.
Evet, şunu bir usta bir elini al da bize bir göster eğer ya. Bu hacat değişik bir hacat.
PRZ modelimiz görsel olarak dıştan çakmaklı modelimizdir.
Evet.
Bu silahı hem geleneksel hem de bir modern çizgide olan ürün olarak tanıtabiliriz.
Şu alt kısmında bir çevirebilir miyiz ustam? Bu yakma menevşe herhalde.
Evet.
So it's handmade in
Bu da böyle. Bir yüzleme şansın olur mu kapatıp da? Klasik severler için.
Şuradan kuruyoruz.
Evet. Klasik bir çiftemiz. Bakak nasip bunlar ilerleyen zamanda artık ne olur değil mi usta?
Evet. <laughs>
Nasıl bir savaş yaparız Selçuk Usta'yla? Güldüğüne göre pek hayırlı değil. Yine bunlar da kaç kalibre bunlar? 20. Evet.
20 kalibre 202B modelimiz İngiliz dipçik.
Evet.
Yine menevşli bir modelimiz. Çift tetik, ejektörsüz bir model. 12 ve 20 kalibreleri bulunuyor yine aynı.
Evet. Bu da onun SGR 4 mü? GR4 modeliymiş.
Bu GR4 modelimiz 200 ACE.
Zaten en
Tek tetik, ejektörlü 12 kalibre.
enjektörlü, selektörlü şöyle gravür olarak da çok müthiş bir gravüre sahip oluklu bir çifte.
Evet.
Bunlar
Tekli kırma modellerimiz.
tekli kırmaya da geçtik mi?
Eskiden olan modelimizi tekrardan hayata döndürmüş bulunmaktayız.
Evet.
Hem ahşap modeli hem de sentetik modelimiz bulunuyor.
Sentetik modeli
Yine farklı namlu boylarında 51, 66, 71, 76 şeklinde.
devam ediyor.
Aynen.
Eskiden her şey güzeldi.
<laughs>
Yoktu, eksikti, azdı ama güzeldi. Değil mi ustam? Bunlar özel mi?
Aynen. Bunlar premium seri ürünlerimiz. Hepsi birbirinden kıymetli, el işçiliğini kullandığımız modeller.
Bak bundaki işçilik.
El gravürü Selçuklu modelimiz.
Evet. Şu daha ayrı bir şey herhalde. Bunun altyapısı da farklı herhalde değil mi?
SLX K4 modelimiz.
Adam şurada ahşaba da aynı gelintiyi üstten gelen, bunda da altın işçilikte
K5 Gold modelimiz. İçerisinde sarı malzeme ile böyle dolu bir modelimizdir yine aynı.
çakma işlemesi yapılmış. Şunda da kuşlar mevcut.
Evet.
Şu da tamamen el işçiliği ve kalite.
5 numara dipçik bulunuyor.
Evet, bunun yani dipçiğini de alalım dur. Sen alabilirsin usta bunu. Ha.
Tam kök cevizden damarlı bir
Evet. Yine bunda çene yapısına göre yanaklı kundağımız bulunuyor.
yanaklık var. Şu alt tarafında da yine herhalde bir özel bir şey var.
Tabi.
Dipçik tabanı da mı öyle ustam?
Bunlar bütün halde.
Dipçik tabanında da var mı o?
Tabi tabi.
Evet. Şöyle de bir dipçik tabanı mevcut. Evet. Ustamıza teşekkür ediyoruz. Siz otomatik bölümüne geçelim hemen 2 dakika.
Rica ederiz. Biz teşekkür ederiz. Tabii ki.
Şunlar sizin şeyler miydi? Bunlar da bakmadık herhalde.
Bunlar Yivli av tüfeklerimiz.
Ovis'in yeni modeli de bunlar?
OSG2.
Son
İkinci jenerasyon ürünlerimiz.
şu hafif olan.
3 kilo civarında hafif. Yani direktmen avcılara yönelik tasarladığımız bir üründür.
Evet. Gayet şöyle. Yine emniyet mandalı üstte.
Evet.
Pikatinisi var. Ucunda alev gizleyeni de var. Alev gizleyen sesi de var.
Yurt içi satışlarında bu şekilde geliyor. Süngülü bir şekilde. Muzzle brake sonradan satışı imkanı bulunuyor.
Alıp modifiye edebiliyoruz.
Aynen.
Tamam ustadım. Şeye geçelim. Bir de senden otomatikleri çekelim.
Tamam.
Siz bir de şeyde de iddialıydınız değil mi? Bu XR8.
Evet.
Bu Mohawk. Bu 9 mm. Bunlar Mohaç Meydan Muharebesi'nin şeyiydi herhalde değil mi?
<laughs> Evet.
Hangisinden başlayalım? Şunlardan başlayalım istersen. Veyron'un Mos Oak Topla.
Bottomland modelimiz. Bunlar kamuflaj modellerimiz. Renault ve Veyron'da.
Evet.
Genelde kuş avlarında falan sazlık alanlarda kullanılan motiflerimiz.
Evet.
Burada ise Veyron ve G12 modelimiz. Gazlı sistemler.
G12 üretimi devam ediyor değil mi? Bazen
Üretimi devam ediyor. 51, 71, 76 santim. Burada 4+1 çanta içerisinde çıkan portatif şarjör borusuyla 7+1'e de dönebiliyor.
Evet. O da iyi bir bilgi oldu. Şu atıcı modeli herhalde.
Bu modelimiz practical shooting atışlarda kullanılan. Dikkat ederseniz bant genişliği daha fazla.
Evet, üzerinde iki tane de nokta mevcut. Şöyle.
10+1 şarjör borusu bulunuyor.
Evet. Şu klasik Veyron'umuz.
Veyron ahşap modelimiz. Yine uzatma tırtırlı şok çanta içine çıkıyor 3 numara şokumuzda.
Evet. Bunlar da şeyler mi?
XR8 modellerimiz.
XR8 Pro modeli herhalde. Şu ne oluyor bunun?
Pro modelimiz, standart modellerimiz. Şimdi XR8'in ekstra özelliklerinden bahsedecek olursak.
Evet.
Şarjör şeyi
Magneti.
Şöyle göstereyim.
Tamam.
Çelik CK malzemeden üretiliyor. Tırnakları yine çelik olduğu için şarjörlerde en çok yaşanan bir sorun var. Taktığınız zaman yukarı mekanizmaya taşma yapabiliyor. Bu da mekanizmanın çalışmasına engel teşkil edebiliyor. Ama bunda tırnağını çelik kullandığımız için istediğiniz kadar yüklenin, mekanizmaya taşmıyor. Kitlemesi çok güzel. Yani bu şarjördeki en büyük sorun teşkil eden durumu ortadan kaldırmış olduk bu sayede.
Elinize sağlık. Bu X, R. Evet.
Burada ayarlanabilir valve seçeneği, iki piston taşımak yerine ayarlanabildiğiniz bu yarım tur dönüyor.
Hı hı.
Light modelimizden heavy modelimize kadar değişiklik gösteriyor.
Yüksek gramaja.
Aynen. Burada tam tur vaziyette, dolu vaziyettedir. Yani şöyle söyleyeyim. Light modelimiz 22 gram, 24 gram atış yapacağınız zaman light'ta bulunduruyoruz. 28 olduğu zaman biraz çeviriyorsunuz. Artık ağır gramajlara doğru geçtikçe bunun böyle artış göstererek tam turunu en ağır modelde de heavy modelimizde atış yapabiliyorsunuz.
Tam tur. Evet.
XR8 Pro modelimiz ise profesyonel atışçılar için tasarladığımız bir üründür. Yine buradaki olay tamamıyla şu. T kurma kolu bulunuyor.
Evet.
Solda yine mekanizması bulunuyor. Tüm sağ tarafında olan özelliklerin hepsi sol tarafında da bulunuyor.
Sol tarafında da ben
Ekstra olarak kompansatörü var. Bu da şahlanmayı azaltıyor. Şarjör magvelimiz bulunuyor. Bu da şarjörün olabildiğince kolay sökülüp takılmasını, özellikle onlu şarjörlerde çok kolay takım imkanı sağlamaktadır.
şarjör salınımını azaltmış oluyor.
Evet.
Elinize sağlık. Bunlar da Renovalar mı?
Bunlar da Renova modellerimiz.
Renova'nın kantilever'ı mı şu? Yani Renova'nın slug modeli.
Renova Slug modelimiz.
Kantilever da var herhalde.
Cantilever'da var. Combo seçenekleri de bulunuyor. Yine çanta içinde istediğiniz zaman.
Evet. Şunlar da klasik. Şu da Selçuk modelimiz.
Selçuk modelimiz. Görmüş olduğunuz üzere burada Selçuklu motifini kullandık yine.
Evet. Elinize sağlık. Bir de şu Gen 2'nin standart modeli bir şu.
Bu ise G2'nin uzun menzilli atışlarda kullandığımız taktik modelimiz.
Evet.
Bundaki amacımız 1500 metre etkili menzilli olmasını planlıyoruz şu anda.
Evet.
B08 modelimizde 1200 metreydi. Bunda 1500 metreyi düşünüyoruz. Huğlu olarak kendi artık namlu tesisimizde kurmuş vaziyetteyiz. Bu sayede farklı kalibre seçeneklerinde çok yakın bir zamanda üretime geçileceğini söyleyebiliriz.
Evet. Bu gayet değişik. Şurada yüksek yanaklıklık var herhalde.
Evet.
Bu ayarlı değil mi?
Çene yapısına göre ayarlanabilir buradaki vida yardımıyla.
G2 modelimizde özellikle can alıcı özelliklerinden birisi tetik ağırlığı çok düşük. Hatta güvenlik önlemi olmasın diye, yani olası bir durumda avcılarımız atışta sorun yaşamasın diye biraz tetik ağırlığını bile artırmış bulunuyoruz bu ürünümüzde.
Evet, biraz daha yükselttik ki kaza yaşanmasın.
Yani aynen, olası bir sıkıntıya meydan verilmesin diye.
Evet.
Şarjör çanta içerisinde üçlü ve beşli olarak çıkıyor.
Ha, bir tane üçlü, bir tane beşli. Üçlü zaten standart avcının kullanabileceği şarjör.
Evet. Aynen.
Evet. Teşekkür ederiz ustam.
Biz teşekkür ederiz.
Evet, Huğlu'daki yolculuğumuz da bu şekilde. Yine ayrıyetten bunlar da herhalde sizin gazlı, havalı çeşitli ürünleriniz mevcut.
Evet.
Evet, Selçuk ustamıza teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Elinize sağlık, emeğinize sağlık.
Ayağınıza sağlık. Hoşça kalın.